Tabii ki ilk başta bu spora merak duyanları önce temiz beslenme alışkanlığını öğretiyoruz. Bu spora yöneldiğinde aslında e, yemekten öte ek gıdanın mecburu olduğu, yani suplementleri kullanmak bizim e, açıdan yenilenmesi, kasların e, güç kazanması, daha simetrik, daha böyle estetik ve e, zaman aşımına uğramadan kısa yoldan e, kas yoğunluğunu ya da amacına göre neyse ona göre kullanılan suplementler tavsiye ediyoruz ve bunu bilinçli olarak anlatarak neyi ne şekilde ve ne e, doğru alanda kullanmamızı sağlayacaktır bu ürünler. Yani tabii ki alınması e, Türkiye şartlarında yemekten ziyade sorduğumuzda gençler diyor bir ek gıda bana biraz yardımcı oluyor. Her zaman et yiyemediğini, o yüzden bir ölçek proteinin bana çok fayda verdiğini e, ve e, e, kısa yolda yanında taşıyabilip bir shaker'la e, ve o an için e, protein ihtiyacını gideriyor ve e, alınması kesinlikle e, bu sporu yapanlar ya da branşları herhangi bir aktivite ya da patlayıcı bir idman ya da uzun triatlon e, e, koşular, ağırlık sporları her e, branşa göre e, ürünler mevcut ve onları da o şekilde doğru bir şekilde anlatıyoruz. Kullanımını, beslenmesini ve görerek etkisini, ama e, bunlar tabii ki e, doğru bilinçli antrenörler denetimde olmalı.